Haydi oğlum! Haydi!
Dayı, Yaşar abi yaklaşıyor yukarıdan.
Haydi Efe! Öyle! Haydi! Öyle! Öyle! Haydi! Öyle! Öyle oğlum! Haydi! Öyle! Ha! Haydi! Haydi oğlum! Haydi!
Haydi! Haydi! Haydi ha! Haydi!
Abi gene mi yükseldi? Yükseleyim mi yukarı doğru karşılayayım?
Aslan kalkmıyor. Kaldırmaya çalışıyorum da kalkmıyor. Biraz daha yanaşacağım. Bekleyin siz, anons etmeyin.
Ne için soruyorum abi? Yukarı yükseleyim mi? Karşılayayım.
Ben üstten bindiriyorum zaten aslan.
Ama ben domuz
Bakıyorum ben de. Hop! Önümde dereden gidiyor, dereden. Allah, tam dereden gidiyor. Aldı herhalde, aldı.
Ben gideyim mi abi?
Dur.
Ya beni. Aşağıda.
Dur.
Amına kodum. Nasılsın oğlum?
Biz dereye iniyoruz, dereye, dereye. İnme ineceğiz. Burada şey de yok. Ne oldu, yukarı mı vurdu?
Devam et abi, devam. Yukarı vurmaz.
Aslan ne oldu?
Bu iş tamam, mandayı devirdim mandayı.
Aferin aslan, aferin.
Çok büyük Yaşar abi. Bir dişleri var gör amına koyayım.
Celal abi size doğru geliyor. Celal abi. Celal abi size doğru geliyor. Açıklığa doğru.
Açıklıkta adam yok mu açıklıkta?
Şeridi çok aşağıdan geçiyor. Şeridi çok aşağıdan geçiyor. Anca şeye varacak, Sinan'a varacak. Dikkat edin.
Tutun tarlayı kesik yere, kesik yere tutun, kesik yere.
Ben seni yere doğru geçiyor. Dikkatli olun çabuk.
Kesik yere.
Ben bir yere koy.
Aşağı koşun, aşağıya, aşağıya.
Koşun koşun. Hepsini
Koşun aşağıya, aşağıya koşun. Oh. Geliyor, alçak geliyor bak, alçak geliyor. Aşağı doğru inin, aşağı doğru inin. Celal abi, taş ocağının üstüne doğru yanaşın, inin aşağı. Ay. İnin abi, inin aşağı inin.
Ötelim Efe. Gidiyor, kesik yere doğru gidiyor. Kesik yere doğru gidiyor.
Anons yapmayın, anons yapmayın.
Tamam mı arkadaşlar, haber verin, tamam mı? Tamam mı, haber verin, tamam mı? Tamammış Remzi. Arayı kestirecektim de Remzi, tamammış.
Tamam tamam. Arabanın yanında, İbo'nun arabanın yanında. Mertcan da gelin İbo'nun arabanın yanında, oldu oldu hadi. Tamam tamam.
Aferin size, aferin.
Celal sen vurdun Celal. Aferin aferin.
Ah gidin aslanları be. Helal oğlum size sabahtan beri.
Yaşar abi Fatih hala yatak yapıyor.
Sürü olabilir. Body hala yatak yapıyorsa sürü olabilir.
Evet hala yatak yapıyor.
Tamam, herkes yerini bozmasın. Gerçi o tüfek atmasına kalkması lazım ama.
Abi köpek altı yanımda hala yatak.
Köpek yatakta, yatakta köpek, köpek yatakta.
Tamam, destekleyin o zaman arkadan tekrar köpeği. Celal abi yanındaki adamları yukarı gönder Celal abi.
Gönderiyorum abi, gönderiyorum.
Olarak geliyor.
Ali abi yukarı gidiyor, yukarı.
Efe'yi yakala Celal abi, Efe'yi yakala.
Anlaşıldı abi, anlaşıldı.
Abi yukarı çıkın, ha şuraya doğru, şuraya doğru gene çıkın, geride domuz varmış. Çıkın şuraya doğru. Gel Efe, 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 Efe.
Yatırdı Celal abi onu.
Başka geçti mi Celal abi? Ha tamam, o zaman gelir oraya, gelir tamam. Tamam, iner ona, iner iner.
Bunlar aynı ize geliyorlar herhalde ya. Anlayamadım kalktığını yoksa.
Abi yok, onunla geçeli on dakika oldu. Bu köpek yerinde durdu durdu. Yürüyor duruyor, yürüyor duruyor.
Yaşar abi köpek sabit değil, Badi sabit değil abi, üst tarafımızda biz Badi'nin yanına doğru gitmeye çalıştık şimdi abi.
Tamam oldu. Efe geldi mi? Nereye? O gelir şimdi, izi, izi, izini buldu. Efe gel oğlum gel. Gel Efe gel. Efe.
Evet, gel. Gel oğlum.
Efe. Aa oğlum aa gel. Gel burada gel. Gel aslan oğlum benim gel. Gel. Oo Celal abi maşallah. Maşallah. Bırak bırak bırak.
Büyük.
Maşallah. Oo güzelmiş güzelmiş. Abi tebrik ediyorum. Avın kanlı olsun.
Abi cümlemizi.
Aferin Efe. Aferin oğlum.
Abi. Oradan gördüm. Zor koştum buraya.
Ha.
Beni sezip aşağıladı hemen.
Abi o şey Badi.
Aferin benim oğlum. Mert ne dedin anlamadım.
De katıldı abi Badi herhalde.
Yok Efe burada domuzun başında.
Abi ben bayağı yakaladım, bayağı yakaladım.
Oğlum.
Tamam oradan destekleyin şey yapsın gelsin yani.
Aferin lan.
Oğlum. Oğlum.
Aferin sana.
Oğlum benim. Oğlum.
Evet arkadaşlar. Sabahtan beri bayağı koşturmacı oldu. Domuz bulamadık. Bir posta sürü bulduk. O da başka mevkiye atladı. Postaya düşmedi. Akşam postası yaptık.
Oğlum sıkıştırın, sıkıştırın, sıkıştırın. Torpil morpil atın arkadan sıkıştırın.
Akşam postasında da güzel tekleme Celal abiye nasip oldu.
Ters yapın.
Celal abiyi tebrik ediyorum. Güzel bir domuz var. Birazdan da resimlerini çekeriz. Herkese rastgele.
Hadi. Tamam tamam. Hadi benim oğluma. Hadi. Oldu oldu. Hadi benim aslanıma be. Hadi be.